Melekler şehri Los Angeles. İspanyolca melekler demek. Zaten Kaliforniya, New Mexico, Arizona, Texas, bunların hepsi Meksika'dan bin sekiz yüz kırk altı kırk sekiz Amerika Birleşik Devletleri İspanya Savaşı'nda Meksika'dan alınmadır. Ne alakası var İspanya'da diyeceksiniz. Çünkü Meksika'da bir İspanyol kolonisi. Hemen hemen Orta Amerika ve Güney Amerika'nın tamamı gibi neredeyse İspanyol kolonisi zaten. Ama Amerika Birleşik Devletleri kendi çok kanlı bir iç savaştan sonra hem Britanya'dan kopmuştur hem işte Meksika'dan mesela Kaliforniya'yı, New Mexico'yu demin saydığım eyaletleri almıştır. Kaliforniya'nın en büyük şehri, Amerika Birleşik Devletleri'nin de New York'tan sonraki en büyük şehri Los Angeles. Göreceli olarak New York'tan daha yeni bir şehirdir. Meşhur bin sekiz yüz kırklarda altına hücumla, e, önem kazanır. E, hepimizin bildiği, e, Levi's, Levi's pantolonlar, kotlar. Aslında orada altın arayıcılarının kumaştan pantolonlarının ne kadar çabuk yıprandığını gören, aklını kullanmış bir Yahudinin eseridir. Yine bir vizyon. Adam diyor ki ya bu branda bezinden yapılsa çok daha gider yani. Herkes pan-, pantolona şey yapıyor, e, dizlik yapıyor, bilmem yama yapıyor. Onun yerine ben bunu denim denilen branda bezinden yapayım. Perçinlerini işte demirden yapayım, uzun gitsin. Ve netekim işte şimdi hepimizin bildiği Levi's efsanesi böyle doğmuştur. Daha bunun gibi çok büyük, e, zenginliklerin doğduğu bir yerdir Kaliforniya. Çünkü zengin bir yerdir. Altın, wolfram madeni, uranyum. E, şimdi şimdi artık, e, dünyanın en önemli turizm merkezlerinden birine dönmüştür. Çünkü Los Angeles'a yakın hem Universal stüdyoları vardır. E, hem Disney stüdyoları ve Disney, e, parkları vardır, temalı parklar. Yani Magic Kingdom, Epcot, Disney M G M stüdyoları. Bunların hepsi birer gün sürecek parklar. Yani Disneyland denilen yerde Epcot bir tam gün sürer. Magic Kingdom bir tam gün sürer. M G M stüdyoları bir tam gün sürer. Hani en azından Disney'nin bu ikisini yaptıktan sonra M G M yapılmayabilir ama o zaman en azından Universal stüdyoları bir tam gün sürer. Bir Japon mahallesi şehrin, e, içinden şehrin dışına giderken, yani deniz kenarındaki bu Baywatch'ların falan çekildiği meşhur Santa Monica'ya giderken Beverly Hills, meşhurların evleri, Arnold Schwarzenegger'in malikanesi, işte Marilyn Monroe'nun John Fitzgerald Kennedy ile ilk aşk yaşadığı köşk, Jennifer Lopez'in, e, İnanılmaz büyüklükteki saray yavrusu evi. Bunların hepsi Beverly Hills'te e, Yıldızların Evi turunda gezilir. Altta o yıldızların alışveriş yaptığı Rodeo Drive mahallesi. Oscar törenlerinin dağıtıldığı meşhur Chinese Theater. Şehrin içinde Çin mahallesi, Japon mahallesi. Onların hepsinin ayrı ayrı tapınakları. yirmi üç tane otoyol geçer. Dünyanın üzerinden, içinden en fazla otoyol geçen şehridir Los Angeles. Çok büyük bir alana yayılmıştır. Manhattan adası gibi böyle ince uzun bir ada falan da değildir. Çok büyük bir alana sahip. E, artı şu an Asyalı nüfusu inanılmaz çok olan e, şehri oldu Amerika Birleşik Devletleri'nin. Neden? Çünkü Asya tarafına, Pasifik'e açılır Los Angeles. E şu anda da Asya ile ilişkisi çok fazla Amerika Birleşik Devletleri'nin. Çinli, Japon, işte Malezyalı, Filipinli, Tay, Endonezyalı, bilmem bütün bu nüfusların en yoğunlaştığı şehirlerinden birisi, hatta en yoğun Asyalı nüfusa sahip olan şehirdir Los Angeles. Los Angeles'ta ne yenilebilir? Bir alternatif, deniz kenarına inip meşhur mesela bu Falling Down, Michael Douglas'ın Falling Down filminde son sahnelerinin çekildiği e, deniz üzerindeki iskelede ister bu meşhur Amerikan simidi diyelim, pretzel alınır. Hem yenilir hem martılara atılır. Veya onun daha bir açma gibisi içinde böyle kaşarlı maşarlı bagel denilen olay, o yenilebilir. Veya oturulur rıhtımda doğru dürüst kaliteli bir restoranda deniz ürünü yenir. Kılıç balığı yenilebilir çok güzel fiyatlara. E, resmen kılıç balığının porsiyonu bizden büyüktür ve bizim Boğaz'da yiyeceğinizden yarı fiyattır. Hatta daha bile azdır. Ee, başka ne olabilir? Tex-Mex mutfağı Amerika'nın geneline hakim oldu. Yani Texas bifteğini kuru kuru böyle biftek yanında patates kızartması değil. Meksika'nın sosuyla, jalapeno biberiyle acılaştırıp biraz tadını güzelleştirip e, sunan mutfak şu an Amerika'da da oturdu. Turist de bunu seviyor. Bizim Türk gruplarımız da severler. Bu olabilir. Gidersiniz, Little Japan diye bir yeri var. Bir mahalle var küçük Japonya. Benihana. Bir sini düşünün. Altından harlı ateş. Teppanyaki denilen Japon usulü taka ta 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 taka ta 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 adamlar sizin gözünüzün önünde aşçıbaşı. Size ne istiyorsanız yapar. Balık, et. Bunları harmanlar, pilavlı yapar. Şovlar yapar. Şimdi artık her şeyi anlatıp sürprizleri bozmayalım. Bu olabilir. Çabucacık yemek yiyeyim, benim öyle fazla işim olmaz yemekle diyen. Her türlü alternatif var. Amerika'dan dünyaya çıkmış işte McDonald's'ı, Burger King'i, Pizza Hut'ı, Hut'ı, Domino, Pizzos bilmem ne, hepsi var. Ama Ben kendi yemeğimden şaşmam diyen adama da ister Türk, ister Yunan, ister Arap mutfakları bir şekilde harmanlanmış. Adı döner değil de gyros. İşte öbür tarafta suvlaki, öbür tarafta şavarma bilmem ne. Bir şekilde yani döner de bulabilirsiniz. Ee, ucuza, taşlası beş dolara mesela pideye koydurup bunu da yiyebilirsiniz. En iyi alternatif bu mudur? Bence değildir ama bu biraz yani yemek kültürü çok değişir insandan insana. Ee, çabucacık yemek yeme genelde ayakta olur. Oturulacak yeri olabilir ama tıklım tıklım olabilir. Kaliteli yerlerde, hele de belirli günlerde, eğer bayram seyransa, hafta sonuysa rezervasyon yaparak gitmekte fayda vardır. Yoksa ya en kötü masayı bile sıra bekleyerek alırsınız. Ya işte merdiven altı, tuvalete en yakın yer falan. Yani Amerika'nın genelinde ya rehberle ya otelle, konsiyerjle falan konuşup rezervasyon yaptırmakta en azından hafta sonunda fayda vardır. Los Angeles'taki alışveriş imkanları zengin. Hmm, şehrin içinden pek bahsetmeyeceğim çünkü şehrin dışında genelde her Los Angeles turunda outletlere gidilir. Ee, nerede olur bu outletler? Genelde Anaheim, e, oraya giden yol, Universal Stüdyolarına yakın bir tane çok büyük vardır mesela. Sabahtan akşama kadar yemesi, içmesi, gitmesi, alışveriş yapması e, tam bir güne sığar. Ve fiyatlar hakikaten, direkt örnek vereyim ben size. E, şu ayağımdaki Skechers, e, Türkiye'de M B T diye bir marka dört yüz elli milyon liraya satıyor. Ben bunu on dokuz doksan beş dolara aldım. Çok meşhur, çok tipi güzel bir pabuç olmayabilir. Fakat son derece rahat, içi hava dolu. E, giymesi, bilhassa ayakta duran, yürüyen insana son derece rahat bir pabuçtur. Bunun gibi Levi's Coat'ta daha ucuzdur. Amerikan markalarının tamamı çok daha ucuzdur burada. Amerikan malı olmayan başka markalarda yine buraya nazaran ucuzdur. Ama outletlerde. Şehrin içinde falan o kadar değildir. Ama yine şehir içi fiyatları bile, e, İstanbul fiyatlarından kıyaslarsak biraz ucuzdur. Nerede kalınır? Genelde otellerin büyük çoğunluğu Wilshire Boulevard denilen, e, downtown şehir merkezinin, e, denize açıldığı bulvar üzerindedir. Yani deniz şehirden hiç yoksa trafik olmasa bile yarım saat, trafik olduğunda minimum bir saat mesafededir. E, işte Anaheim parkların olduğu, Santa Monica deniz kenarı Baywatch müzesinin çekildiği, güzel bu zenginlerin denize nazır yalıların olduğu Santa Barbara, bunların hepsi Deniz kenarında ve e, Wilshire Boulevard denilen uzun bir bulvar geçer. Onun sağında, solunda, e, şehrin merkezinde de bazen kalınabilir downtown'da ama geceliğin Los Angeles'ın çok tekin bir yer olduğu söylenemez. Dolayısıyla artık yavaş yavaş downtown denilen şehir merkezinden Wilshire Boulevard denilen ışıklı, e, daha böyle civcivli piyasa caddeleri önem kazanmaya başladı. Genelde Amerika'da Amerikan zincirlerini tercih ederiz. Yani Radisson'lar, Hilton'lar, Marriott'lar, Conrad'lar, şunlar bunlar. Hem fiyat açısından daha cazibelidir hem şimdiye kadar şikayet almadığımız güzellikte ya beş yıldız, bazen beş ötesi kalite e, fiyat bazında kimselerin şikayet etmediği otellerdir.